Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört Perşembe, görüldüğü üzere saatler on sekiz yirmi dokuz sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul'da haftanın sondan bir önceki işlem günü sona erdi. BIST yüz endeksi bugünü maalesef negatif geçti. Tıpkı dün olduğu gibi dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuz puandan günü kapattı BIST yüz endeksi. yüzde sıfır altmış ikilik kayıp görüyoruz. Videomuzun konusu olan Durukan Şekerleme Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi DURKN ise günü on yedi lira kırk kuruş seviyesinden kapattı. Günlük bazdaki kaybın yüzde yedi virgül elli beş olduğunu görüyoruz. Durukan hissede gün içerisinde görülen en düşük seviye on yedi lira on sekiz kuruş oldu. Gün içi görülen en yüksek seviye ise on sekiz lira seksen dokuz kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması on yedi lira seksen bir kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da yüzde iki iki buçuk kadar altında gün kapanışı yaptı. Bilindiği üzere halka açık konumda kırk iki buçuk milyon lotu var. Bu lotlar bugün resmen birkaç kez el değiştirdi. Son derece fazla trade ediliyor hisse. Halka arzından bu yana bilindiği üzere son derece fazla şekilde trade'e konu oluyor ve maalesef halka arz fiyatı olan on yedi lira seviyesinin civarına kadar da geri çekilmiş durumda. Halka arzının ardından, yani on yedi T L'den halka arz edilmişti anımsanacağı üzere. Sonrasında kısa bir tavan serisi yaparak yirmi dört seksen altıya kadar gitmiş idi. yirmi dört seksen altı hissenin şimdiye kadar görmüş olduğu zirvesi oldu. Ardından sert şekilde geri çekildi ve dün bilindiği üzere on yedi on'la, e, on yedi on beş'le açılış yaptıktan sonra tavan olmuştu. Seans kapanışına yakın tavandan satışlar geldi ama tavanı bozmamıştı. Bugün ise açılışta bir hayli kötü açtı. Sabah on yedi yirmi ile açtı, ardından on yedi on sekizi gördü ve yukarı sıçradı. on sekiz seksenin üzerine kadar gitti. Şu gidişten bahsediyoruz. Ardından da yine sert şekilde geri çekildiğini gördük. on yedi kırklara kadar tekrar bastılar hisseyi. Oradan bir kez daha on sekiz liranın üzerine gitti. Sonrasında yeniden aşağı bastıklarını görüyoruz. Ve gün sonunda da BIST yüzün toparlanamaması ile birlikte BIST yüz de beraber düştü. Ve günü de on yedi kırk seviyesinden kapatmış oldu Durukan Şekerleme payları. Bu seviyede trade edilmesi gerçekten son derece ilginç. Zira tamamen eşit dağıtım bir, bir halka arzdı ve lotlarının büyük kısmı hala bireysel yatırımcının elinde duruyor.
Ancak birazdan A K D'sine de birlikte göz atacağız. Kurumsal yatırımcının trade'inin bir hayli yüksek olduğunu, yüklü olduğunu gördük. Bugün özelinde de, dün de, ondan önceki gün de o şekildeydi ama bugün de yine bu trade aynı şekilde devam etti. Halka açık konumda kırk iki buçuk milyon lotu var. Bugünkü hacim gören lot sayısı doksan beş buçuk milyon lot oldu. Bunun da T L karşılığı bir nokta yedi milyar lira oldu. Son derece ciddi rakamlar bunlar. bir nokta yedi milyar T L'lik hacim rakamıyla hisse Borsa İstanbul'da en hacimli ilk yirmi kağıt arasına girmeyi başardı. Durukan Şekerleme hissesi DURKN bugün özelinde. A K D'sine birlikte göz atalım. Hisseyi bugün kim aldı, kim sattı buna birlikte bir bakalım. Durukan Şekerleme tahtasına bugün alım tarafında Oyak Yatırımı görüyoruz. İlk sırada neredeyse on milyon lota yakın hisse almış. on yedi lira doksan beş kuruş ortalamayla. Bu seviyede hisse aldıktan sonra hisseyi zararda, yani kendileri açısından zararda kapattırmaları da bir hayli ilginç. Vakıf Yatırım bir milyon yüz altmış bin lot almış on yedi altmış yedi ortalamayla. İş Yatırım bir milyon lot almış. Ziraat yedi yüz seksen beş bin lot almış görüldüğü üzere on yedi doksan dört ortalamayla. Yapı Kredi altı yüz on bin lot almış. Diğer aracı kurumlarda bir milyon sekiz yüz seksen bir bin lot almışlar on yedi lira yirmi yedi kuruş ortalamayla. Satış tarafında A bir Kapital'i görüyoruz. İlk sırada yedi milyon iki yüz yetmiş üç bin lot satmış on sekiz T L ortalamayla. Yani insan burada düşünmeden edemiyor A bir Kapital'den satıp Oyak'tan mı aldınız diye. Zira buradan on sekiz lira maliyet bugünün kapanışı düşünüldüğünde A bir Kapital için cazip bir maliyet olmuş. Oyak Yatırım ise on yedi doksan dörtten almış, terste kalmış görünüyor. BOFA bir milyon sekiz yüz otuz dokuz bin lot satmış on yedi kırk bir ortalamayla. Örneğin bu işlem de son derece ilginç. Neden? Dün bilindiği üzere ise tavanlamıştı ve tavan seviyesine yakın rakamlardan almıştı Bank of America. Dün e, videosunu çekmedik ama tahtasına göz atmıştım. Bu lotları zararına mı sattı? Yahut BOFA satarken karşı taraftan kim aldı? Farklı kurumlarla mı karşıladı? Pek çok soru var. Salt BOFA'nın hareketine bakacak olursak dün aldığı lotları zararına satmış görünüyor. Ancak Bank of America'nın genel işlem yapısını bildiğimiz için kolay kolay zararına satmaz. Durum bu şekilde. Yine Osmanlı görüldüğü üzere on yedi on beşte satmış görünüyor bir milyon yedi yüz elli beş bin lotu. Neden bu seviyede zararına işlem yapıyorsunuz? Info bir milyon iki yüz seksen üç bin lot satmış. Onun maliyeti bugün özelinde iyi, on sekiz altmış dört. Tabii bunları biz e, görüleni konuşuyoruz. Yani bir komplo teorisi içine girecek olursak bu kurumlar farklı olmakla birlikte kurumlardan işlem yapan yatırımcı ya da yatırımcı grubu belki de aynı. Ancak bilmediğimiz hususlar konusunda komplo teorisi üretmemek adına bu konulara girmiyorum. Yoksa şuradaki zararına satışlar, dün tavandan al, bugün açılışta tabana yakın sat.
Mantıklı işlemler değil açıkçası. Trive dokuz yüz kırk dokuz bin lot satmış on yedi yirmi bir ortalamayla. Diğer aracı kurumlarda bir milyon altı yüz altmış üç bin lot satmış on yedi yetmiş bir ortalamayla. Dünkü tavanı yahut halka arz sürecini bunların hepsini dışında bırakıp ve salt tahtaya baksak, A K D'ye baksak, burada Oyak Yatırım ağır basmış. Diğer kalemi bir milyon sekiz yüz seksen bir bin lot. Burada diğer kalemi üç aşağı beş yukarı aynı. Satış tarafıyla alış tarafı dengeli bir görünümde. Yani normalde bu A K D ile herhangi bir hisse yüzde yedi buçuk seviyesinde düşmemesi gerekir. Ama altını çiziyorsunuz, hisseyi ne seviyede bastıkları ortada. Karanlık odaya girerken dahi daha yüksekti. on yedi kırk sekiz on yedi elli civarındaydı. Şöyle birlikte bir göz atalım şuradan. Karanlık odadan önce on yedi ellilerdeydi karanlık odaya girerken. Karanlık odada çıktığında da on yedi kırka bastıklarını görüyoruz. Yani karanlık odada da beş kuruş daha indirmişler. Burada da pardon on kuruş daha indirmişler. on yedi kırka dört yüz on iki bin lot satış yazıldığını görmekteyiz. Burada da A bir Kapital'den işlem yapan yatırımcının satış yazdığı görülmekte kapanış tahtasında. Durum bu şekilde. Açıkçası halen grafiği oturmuş değil. on yedi lirada fiyat istikrarı işlemi var bilindiği üzere. Ancak hisseyi tekrar on yedi lirayı göstertmediler. Üzerinde tuttular üç kuruş beş kuruş da olsa. Bu nedenle fiyat istikrarı tetiklenecek mi tetiklenmeyecek mi henüz görme fırsatımız olmadı. Umarım artık yönünü yukarı çevirir. Zira son üç dört gündür zaten yeterince trade oldu tahtada. Aşağı umarım basmazlar. Halka arz fiyatının altına umarım indirmezler. Cem Zeytin gibi yahut Özata Denizcilik hissesi Özat D gibi. Bunlar maalesef halka arz fiyatının altına sarktı. Tabii Durukan Şekerleme'nin bu tahtaların hemen hemen yarısı büyüklüğünde olduğunu da söylemekte fayda var. Yani Özat D, Cem Zeytin büyüklüğünde değil Durukan Şekerleme. Buna rağmen basabilirler mi? Basabilirler maalesef, görüyoruz. Biraz önce tahta üzerinden de gösterdim. Dün tavana aldıkları, tavana yakın seviyede aldıkları lotları bugün tabana sat, tabana yakın seviyede satmalarının da bir mantığı yok ama gerçekleşiyor mu? Gerçekleşiyor. Bu nedenle paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.